Merhaba arkadaşlar. Bugünkü analizimizde milli mücadelenin en kritik dönemini, yani hazırlık sürecine odaklanıyoruz. Özellikle L G S'de karşınıza çıkabilecek en kilit olayları ve kavramları gelin hep birlikte masaya yatıralım. İşte bu tek cümle. Bu basit bir slogan değil. Milli mücadelenin adeta genetik koduydu. Her türlü manda ve himayeyi, yani bir başka devletin kanatları altına girmeyi kökünden reddeden, biz kendi kaderimizi kendimiz çizeceğiz diyen o tam bağımsızlık ateşini yakan felsefenin ta kendisiydi. Yol haritamız belli. Adım adım ilerleyeceğiz. Krizin ortasındaki bir ulustan yepyeni bir iradenin doğuşuna tanıklık edeceğiz ve tabii ki en sonda da sınav için en stratejik notlarla konuyu toparlayacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Birinci Dünya Savaşı bitmiş, imparatorluk yorgun, umutlar neredeyse tükenmişti. İşte o karanlık günlerde imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması, Osmanlı'yı adeta eli kolu bağlı bir hale getirdi. Ama unutmayın, en karanlık anlar, en parlak kıvılcımların çaktığı anlardır. Mondros aslında direnişin fitilini ateşleyen şey oldu. Şimdi şu iki maddeye çok dikkat, yedinci ve yirmi dördüncü maddeler. Bunlar aslında işgaller için hazırlanmış birer açık çek gibiydi. Yani İtilaf devletleri diyordu ki, bizim canımız nerede isterse orayı güvenliğimiz tehlikede bahanesiyle işgal ederiz. İşte bu, vatanın tamamen işgal edilebileceğinin resmi belgesiydi ve direnişi kaçınılmaz hale getiren de tam olarak buydu. İşgaller başlarken İstanbul hükümetinden pek bir ses çıkmıyordu. Adeta bir çaresizlik içindeydiler. Ama tam o sırada bir kişi Anadolu'ya bir umut ışığı olmak için yola çıktı. Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basması işte o sessizliğin bozulduğu, artık yeter denildiği ve milli mücadelenin fiilen başladığı o tarihi andır. Peki, ortada düzenli bir ordu yok, yeterli silah yok. Böyle bir mücadele nasıl başlayacak? İşte burada müthiş bir strateji devreye giriyor. İlk adım savaşmak değil, dağınık haldeki halkı tek bir amaç, tek bir fikir etrafında birleştirmekti. Bunun aracı da genelge adıyla yayımlanan o kritik bildiriler olacaktı. Havza Genelgesi o büyük sessizliği bozan ilk çığlık gibiydi. Mustafa Kemal bu genelgeyle halkı uyandırmak ve bakın İzmir işgal ediliyor, bu bir haksızlıktır. Mitingler yapın, protesto edin, sesinizi tüm dünyaya duyurun demek için ilk organize adımı attı. Ve işte geldik L G S'de yorum sorularının en çok çıktığı yere, Amasya Genelgesi. Buraya kocaman bir yıldız koyun. Çünkü bu genelge milli mücadelenin adeta bir yol haritasıdır. Bakın ne kadar net. Neden savaşıyoruz? Gerekçe bu. Ne elde etmek istiyoruz? Amaç bu. Peki bunu nasıl başaracağız? İşte yöntem de bu. Bu üçlü, mücadelenin bütün mantığını özetliyor.
O yöntem olarak belirtilen madde var ya, milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. İşte bu cümle aslında bir devrimdi. Yüzyıllardır devam eden bir anlayışı yerle bir ediyordu. Artık gücün kaynağının saraydaki padişah değil, doğrudan milletin kendisi olduğu ilk defa bu kadar net bir şekilde söyleniyordu. MilliEgemenlik fikri ilk kez burada filizlendi. Harika bir fikir ortaya atıldı. Kurtuluşu millet sağlayacak. E peki bu fikri kim, nasıl hayata geçirecek? İşte şimdi sıra Anadolu'nun dört bir yanındaki dağınık direniş hareketlerini tek bir çatı altında, tek bir vücut gibi birleştirmeye gelmişti. Ve sahneye kongreler çıkıyor. L G S karşılaştırma sorularını çok sever. Bu tabloda tam bir L G S sorusu formatında. Bakın, Erzurum Kongresi toplanış şekli bakımından bölgeseldi. Yani sadece Doğu Anadolu'dan delegeler katılmıştı. Ama aldığı kararlar bütün vatanı ilgilendiriyordu. Sivas Kongresi ise hem toplanış şekliyle hem de aldığı kararlarla tam anlamıyla ulusaldı ve bütün direniş hareketini tek bir merkezden yönetilir hale getirdi.
Peki bu temsil heyeti neydi? Sadece bir komite mi? Hayır, çok daha fazlası. Temsil heyetinin kurulması demek, Anadolu'da İstanbul hükümetine alternatif, gücünü milletten alan yeni bir yürütme organının, yani bir nevi hükümetin temellerinin atılması demekti.
Kongrelerde alınan kararlar milletin ortak sesi haline gelmişti. Şimdi sıra bu sesi İstanbul'da, yani resmi mecliste yankılandırmaya ve bir belgeyle tüm dünyaya duyurmaya gelmişti. Son Osmanlı Mebusan Meclisi bu kararları Misak-ı Milli, yani Milli Yemin adıyla kabul etti. Ancak bu yeminin çok ağır bir bedeli olacaktı. Misak-ı Milli'yi milli mücadelenin kırmızı çizgileri olarak düşünebilirsiniz. Yani bizim vatanımızın asgari sınırları budur, bağımsızlığımızdan taviz vermeyeceğimiz konular bunlardır diyen, pazarlık masasına bile konulamayacak hedefleri tüm dünyaya ilan eden resmi bir manifestoydu. Bu maddeler içinde özellikle bir tanesinin altını çizmek istiyorum. Kapitülasyonların reddi. Bu, L G S'de sık sık ekonomik bağımsızlık vurgusuyla sorulur. Yani mücadele sadece toprak bütünlüğüyle ilgili değildi, aynı zamanda yabancı devletlere tanınan ekonomik ayrıcalıkları kaldırarak tam bağımsız bir ekonomi kurmayı da hedefliyordu.
Peki, sizce ülkenin meşru parlamentosu bu kararları alınca Anadolu'yu güvenliğimiz tehlikede diyerek işgal eden güçler ne yaptı dersiniz? Bu kararları alkışladılar mı? Elbette hayır.
İşte tarihin en önemli neden sonuç zincirlerinden biri tam da burada başlıyor. Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi, İtilaf devletlerinin maskesini düşürdü ve İstanbul'u resmen işgal ettiler. Ama farkında olmadan yaptıkları bu hamle, Ankara'da tamamen milletin iradesine dayanan yepyeni bir meclisin, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulması için meşru bir zemin ve haklı bir gerekçe oluşturmuş oldu.
Şunu unutmayalım, mücadele sadece vatanı düşmandan kurtarmak için değildi. Aynı zamanda gücünü tek bir kişiden alan, miadını doldurmuş bir yönetim anlayışını yıkıp, yerine egemenliği kayıtsız şartsız millete veren yepyeni bir devlet kurma amacı taşıyordu. Gelin şimdi bu büyük dönüşümün adımlarını görelim.
Bu tablo aslında bir domino etkisini gösteriyor. Her bir devrim bir sonrakini zorunlu kılan mantıksal bir adımdı. Saltanatı kaldırmadan Cumhuriyeti tam anlamıyla ilan edemezdiniz. Cumhuriyeti ilan edip milli egemenliği esas kıldıktan sonra ise eski rejimin dini bir sembolü olan halifeliği devam ettiremezdiniz. Hepsinin ortak amacı neydi? Milli egemenliği perçinlemek ve modern, laik bir devletin temellerini sağlamlaştırmak.
Evet, bütün bu olayları konuştuk. Peki, L G S bizden ne isteyecek? Bütün bu bilgileri nasıl kullanacağız? Şimdi gelin en önemli noktaları, yani sınavda işinizi kolaylaştıracak o kilit analizleri bir özetleyelim.
Arkadaşlar, bu üç kavramı ve ilgili olduğu olayı asla karıştırmayın. Amasya'da fikir ortaya atıldı. Sivas'ta bu fikri hayata geçirecek organizasyon kuruldu, yani mücadele tek merkezde toplandı. Misak-ı Milli ile de ulaşılmak istenen hedefler net bir şekilde belirlendi. Fikir, organizasyon, hedef. Bu ayrımı yaparsanız yorum sorularında hata yapmazsınız. Ve son bir stratejik not. Unutmayın, tarih olayları alt alta ezberlemek değildir. Olaylar arasındaki bağlantıları, yani neden-sonuç ilişkilerini kurmaktır. L G S'nin sizden istediği de tam olarak bu. Bu tablodaki gibi bu oldu çünkü şu olmuştu zincirlerini kurabildiğiniz an tarihi gerçekten anlamaya başlamışsınız demektir. Ve böylece analizimizin sonuna geliyoruz. Gördüğümüz gibi milli mücadelenin hazırlık dönemi rastgele olaylar silsilesi değil, aksine bilinçli, stratejik ve kararlı adımlarla bir ulusun kendi kaderini yeniden yazdığı bir süreçtir. Ben de sizi şu soruyla baş başa bırakıyorum. Eğer o zorlu günlerde o cesur kararlar alınmasaydı, o adımlar atılmasaydı, bugün nasıl bir Türkiye'de yaşıyor olurduk?